Evet arkadaşlar, dediğim gibi yapmadım çünkü ayakkabılar pek olmadı ayağına. Bu şekilde bir kombinim oldu. Durun kolyesini şöyle bir düzelteyim ben. Şu şekilde bir kombinim oldu. Bence güzel oldu.
Evet arkadaşlar.
Ayakkabı pek bulamadığım için bunları giydirdim ama bence fena durmadı. Ben de bunu yanıma koyuyorum ve Berra'nınkini görüp diğer bebeklerimize geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, benimkisi böyle spor bebek oldu. Spor elbisesi, gitarı ve siyah botları var. Topuklu botları var. Bence güzel düşün, güzel diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, bebeklerimizi yanımıza koyuyoruz. Şimdi diğer, diğer, diğerlerini seçmekle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Beyza çekiyor şimdi. Beyza'cığım çek. Aç. Kaç çıktığını da göster veya söyle. dört çıkmış arkadaşlar. Şu bebeği sana veriyoruz Beyza'cığım. Gösterelim hemen Beyza'nın bebeğini. Tek kıvırcık saçlı bebek bu aralarında şu anda.
Evet arkadaşlar, ben seçiyorum. İnşallah ters çıkmaz. Arkadaşlar bana dokuz çıktı.
dokuz. dokuz.
Pardon, altı çıktı.
Ha, altı.
O zaman şu oluyor arkadaşlar, altı.
Gösterelim kameraya bebeği.
Şöyle sonsuz hareket bir bebeği.
Bu arada arkadaşlar fark ettiniz mi bilmiyorum. Berra'ya sürekli kahverengi saçlı bebek çıkıyor.
Evet.
Şimdi sıra bende. Ben de seçiyor, açıyorum. Seçtim. Arkadaşlar. Hayaller hayatlar videosu olarak bunu kullanabiliriz. İnşallah mor takım çıkar. Bunun altını giydirmek istiyorum. Yani siyah takım veya mavi takım çıkmasın da hangisi çıkarsa çıksın bana arkadaşlar. Şimdi ben takımları seçmekle başlıyorum. Evet. Şunu seçeceğim ben. Yine bir pembe takım arkadaşlar. Öncekinde de şimdi de pembe takım çıktı. Ve zaten seçeceğim belli arkadaşlar. Şu eteği seçeceğim ben.
Bana da mavi takım çıktı.
Evet. Sen mavi seç, sen de seç.
Arkadaşlar şimdi ben seçiyorum. Seçtim arkadaşlar. Bana beyaz takım çıktı yine.
Arkadaşlar üçümüze de önceki <laughs> takımların aynısı çıktı. Her neyse, kıyafetlerimizi giydirip hemen geliyoruz ve aksesuarlara bakacağız. Arkadaşlar Berra'ya beyaz takım çıktığı için bir tane daha çekecek ve e, altı hangi takımdan alacağını belirleyecek. Birini seç. E, şimdi durun arkadaşlar. Birini seçecek, ya maviyi seçecek ya siyahı seçecek arkadaşlar. Şimdi biz bunları e, seçtirip geliyoruz. Arkadaşlar Be, e, Berra'da Berra'ya mavi takım çıktı. Mavi takımın istediği bir pantolonu seçecek. Elbise seçme şansı yok. Oradan seçebilir, seçmek zorunda.
Şöyle Bir arkadaşlar şey seçtim.
Pantolon.
Pantolon.
Şimdi e, ben giydirdim. Bu yüzden aksesuara geçmek istiyorum. Aksesuar olarak eline şunu mu alsam diye düşünüyorum. Ama vazgeçtim. Şu tableti almaya karar verdim arkadaşlar. Ben hemen eline tableti takacağım. Ve diğer arkadaşlarımız da kıyafetlerini giydirecekler. Daha sonra hep birlikte onlar da aksesuarlarını aldıklarında ayakkabılarını giydireceğiz. Aksesuarını da aldı Beyza'nın Barbie'si. Bence bu seferki en güzel Barbie oldu. Benim Chelsea'm bu şekilde oldu. Ben şimdi ayakkabı seçiyorum arkadaşlar. Ayakkabı olarak doğal olarak bunun kendi ayakkabılarını seçeceğim. Çünkü buna da daha farklı bir şey yakışacağını düşünmüyorum. Ben giydiriyorum hemen.
Ben de şu çizmeleri seçeceğim.
Evet arkadaşlar, benim bebeğim hazır. Pek de güzel olduğu söylenemez. Galiba kaybeden ben olacağım challenge'da. Bu arada siz belirleyeceksiniz. Beyza'nın takımı A takımı, benim takımım B takımı, Berra'nın takımı da C takımı. E, yorumlara A takımı, B takımı veya C takımı hangisini istediğinizi yazın. Evet, Berra da kombinini bitirdiyse göstersin ve biz üçüncü bebeklerimizi seçmeye geçelim artık.
Evet arkadaşlar gösteriyorum. Bana pembe e, kulaklık taktım. Beyaz bir tunik giydirdim. Altına mavi bir pantolon ve ayakkabı olarak da spor ayakkabı giydirdim. İnşallah beğenmişsinizdir.
Arkadaşlar lütfen beni seçin. Yani ne olursunuz, kötü oldu biraz ikincisi ama beni seçin lütfen.
Arkadaşlar e, biliyorum C'yi seçeceğinizi. Bunu umuyorum.
B'yi seçin arkadaşlar lütfen.
A'yı seçin.
C'yi seçin arkadaşlar.
A'yı seçin A'yı.
Neyse bunun için kavga etmeyelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben seçmeye başlıyorum bebeğimi.
Evet.
Üçüncü bebeğimiz ve son bebeğimiz oluyor arkadaşlar. İnşallah yine Chelsea çıkmaz umutlarımla seçiyorum. Evet arkadaşlar, seçiyorum. Açamıyorum. Arkadaşlar bana yedi çıktı, yani şu bebek. Ay çok istediğim bir bebek çıktı arkadaşlar. Umarım çok güzel bir takımda çıkar ve ben bu bebeği şahane yapabileceğime inanıyorum. Muhteşem yapabilirim yani ben bunu.
Arkadaşlar ben seçtim. Bana arkadaşlar beş çıktı.
beş şu oluyor.
Şu kızıl saçlı çıktı. Beğenmediğim bir bebeklerdendi. Ama
Saçlarından dolayı saçları bayağı bir kabarmış arkadaşlar.
evet.
Sen, sana on bir çıktı. Yani şu bebek çıktı. Arkadaşlar Beyza'nın bebeği de böyle. Bu sefer çok şanslıyız. Hiçbirimize Chelsea çıkmadı arkadaşlar. Şimdi takımları seçmeye başlayabiliriz bence.
Mavi takım çıktı. Hep mavi çıkıyor.
Bir dakika da daha seçmeye başlamamış.
Seçtim mi ben?
Ha, tamam.
Çok merak ediyorum. Beyaz takım çıktı arkadaşlar. Bu yüzden ben bir takım daha seçeceğim. Mavi mi siyah mı bakacağız şimdi. Altını seçmek için.
Bana mor takım çıktı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, karıştırıyorum.
Arkadaşlar ben buradan elbiselere bakıyorum. Sanırım Barbie bebeğime en yakışacak.
Evet arkadaşlar, bana da mavi takım çıktı. Bu yüzden buradan şu pantolonu alıyorum arkadaşlar. Ve şuradan da şu tişörtü alıyorum arkadaşlar. İkisini kombin yapmayı düşünüyorum.
Bana mor takım çıktı arkadaşlar. Böyle bir elbise seçtim.
Evet arkadaşlar, hepimiz giydirip geliyoruz. Evet arkadaşlar, benimkinin kombini hazır, şu şekilde gösteriyorum. İçeceğini birazcık havaya kaldırsak daha güzel olacak. Ayakkabıları da şu şekilde. Şimdi Beyza'nınkinin kombine bak, kombinine bakıyoruz. Şu şekilde. Arkadaşlar Berra'nınkini de gördükten sonra hep her bir grubun A, önce A grubunun bütün bebeklerini, sonra B grubunun bütün bebeklerini, sonra C grubunun bütün bebeklerini göstereceğiz. Acaba bunları da yapsak mı? Yapalım mı? Evet arkadaşlar, son dakika bir değişiklik oldu. Bu bebeklerden bir tur daha yapıyoruz arkadaşlar. Yani bir tur daha bizi izleyeceksiniz. Ben o zaman seçeyim mi? Yok, daha Berra'nınki bitmedi. Evet. Sonra seçeceğiz arkadaşlar.
Evet, ben bir türlü hazırlayamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Aslında arkadaşlar bakınca altı bebek var. iki tur daha yapabiliriz. Evet arkadaşlar, iki tur daha yapalım biz. Kusura bakmayın, planda son bir değişiklik oldu. O yüzden şimdi iki, toplam herkesin beş bebek yapacak, yapması gerekiyor bu yüzden arkadaşlar.